Hayallerimin ülkesi İtalya. Kalbimiz daima sizinle. Biz de evdeyiz, siz de evdesiniz. Umuyoruz ki en kısa süre içerisinde bu durumu atlatacağız ve yine sokaklarda gülmeye, eğlenmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın.
Sevgili İtalyan dostlarımız, bu koronavirüsü belasından hep birlikte kurtulmak tek duamız. Kayıplarınız için en az sizin kadar bizler de üzgünüz. Bunu sakın unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Sevgimiz, kalbimiz hep sizinle.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Kendinizi koruyun. Yaşayın ve yaşatın.
Sevgili İtalyan dostlarım, ben Seçkin Bozkır. Yaşadıklarınızı geç de olsa şu an biz de yaşıyoruz. Her ne kadar uzak olsak da aynı hisleri sizlerle paylaşıyoruz. Korkmayın, hepimiz aynı dünyadayız. Her zaman sağlıkla kalın. Türkiye'den sevgilerle.
Acınızı paylaştığımızı bilmenizi isteriz. Kalbimiz ve dualarımız her zaman sizinle. Her ne olursa olsun dayanmak ve direnmek zorundayız.
Yaşadıklarınız için çok üzgünüz. Hepsi geçecek. Akdeniz'de çok güzel günler göreceğiz. Türk dostlarımız sizinle.
Dışarıda bizi bekleyen hayata geri döneceğiz. Tekrar el ele tutuşacağız ve tekrar sarılacağız. Lütfen ama lütfen tedbirimizi elden bırakmayalım ve bunun geçici olduğunu hiç ama hiç unutmayalım. Umut her zaman bizim için ve umut her zaman var.
Can kayıplarınıza can kayıplarımız kadar üzülüyor, kahroluyoruz. Artık yüzleştiklerimiz ve korkularımız da birbirine benziyor. Birkaç sene önce İtalya seyahatimden elimde gördüğünüz bu magneti satın almıştım. O güzel neşeli günlerden kalma bir hatıra şu an. O eski günler için İtalya, diren, dayan, lütfen yanınızdayız.
Unutmayın ki inanmak başarmanın yarısıdır. Eğer dünya olarak bu virüsü yeneceğimize inanırsak üstesinden geliriz.
Merhaba İtalya. Şu anda tüm dünya aynı zorlu süreçten geçiyoruz. Bu süreç içerisinde yapmamız gereken en iyi şey birlikte ayakta kalmak, pes etmemek. En büyük kazancımız da bütün farklılıkların ve sınırların yok olduğu bu güzel dayanışma örnekleri olacak. Vermiş olduğunuz dayanışma için, evde kalın çağrısı için Grazie Italia, siamo sempre insieme.
Sevgili İtalyan dostlarım, ben Sait Sevcan. Sizlerin yaşadıklarınızı bizler de yaşıyoruz ve sizleri daha iyi anlıyoruz. Türkiye olarak sizlerin yanınızdayız.
Bir küresel salgınla karşı karşıyayız. Ancak bu bitmeyecek bir durum değil. Bizler de sizlerle aynı şeyleri yaşıyoruz. Gerekli önlemleri alarak bu sorunun üstesinden gelebiliriz. Sadece biraz daha sabrederek ve önlemlerimizi alarak bu süreci hep birlikte atlatacağız.
Endişelerinizi, korkularınızı, neler hissettiğinizi çok iyi anlıyoruz. Çünkü biz de aynı şeyleri hissediyoruz. Bu sürecin üstesinden evde kalarak, umutsuzluğa kapılmadan hep birlikte gelebileceğimize inanıyorum. Siamo a casa. Grazie.
Sizin yaşadığınız bu korkunç tecrübeler hem Türkiye'ye hem dünyaya çok önemli bir şey duyurdu. Sosyal mesafeye dikkat etmeli ve evlerimizde kalmalıyız. Biz de artık öyle yapıyoruz. Restiamo a casa. Her şey çok daha güzel olsun.
Koronavirüs dünyadaki yıkıcı etkilerini göstermeye devam ediyor. Ancak ümitsizliğe düşmek yok. Aldığımız kişisel tedbirlerle koronavirüsün önüne geçeceğiz ve onu hep birlikte ortadan kaldıracağız. Unutmayın ki hiçbir virüs insanın kendi iradesinden daha kuvvetli değil. İstanbul'dan sevgiler.
Ne kadar zor günlerden geçiyor olursak olalım, ne kadar kötü günler yaşıyor olursak olalım, umudumuzu kaybetmeyelim. Umudunuzu kaybetmeyin. Umudumuzu kaybetmemeliyiz. Size Türkiye'den kucaklar dolusu sevgiler ve Nazım Hikmet'in şu dizelerini gönderiyorum. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Sağlıkla kalın, umutla kalın.